Sevgili Koç, 10-20 Temmuz tarihleri arasında meleklerin sana mesajı: kalp çakranı şifalandır. Sevmek senin için güvenli. İş hayatında uzun bir süredir devam eden talihsiz dönemin artık sonunun geldiğini müjdeleyen karmanın bitiş kartı zaten para alanında da seni değnek kralı statüsüne çeviriyor. Kral ya da kraliçe. Parada artık zirveye ulaşacağım. Beklenmedik bir miras, maaş artışı ya da büyük toplu bir yardım, bir erkekten de gelebilir böyle bir yardım. Veya iş konumun atladığı için maaşına zam, borçlarını ödeyebileceğin güzel bir dönem. Kariyer alanındaki kupa dokuzlusu ise hedefine ulaşman için son bir aşamanın kaldığını ama bunun da yine çok olumlu olduğunu söylüyor. Zirveye iş hayatında oynamaya adaysın. Aşk hayatında ise tılsım yedilisi biraz dikkatli olmanı, mücadeleyi bırakmamanı, pes etmemeni, belki de senin aklındaki kişiye başka birinin de göz dikme olasılığından bahseder. Çünkü değnek yedilisi rekabetin kartıdır ve sen bu rekabeti kazanabilirsin. Çünkü değnek yedilisindeki kişi sandığından daha güçlü, daha etkilidir. Sevgiler.